Ares. Gel. Gel. Ares gel. İris. İris. Ne? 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 Sokağa çıkmak yok. Sokağa çıkıyorsunuz. Kedi kovalayayım derken sizi arıyoruz. Hayır, hayır. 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 Kediler arkadaş, hayır. Buraya. Buraya. Hayır. Buraya. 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 Gel İris. İris. Gel. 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 Ares. Ares. Ne buldun gene İris? Ne buldun orada? Hı? Ne buldun lan? Ne yiyorsun? Ulan nereden buldunuz onu? Kertenkele bulmuşlar. Vallahi billahi. Sen var ya her şeyi yakalıyorsun. Ne? Ne? Hani? Vallahi kertenkele bulmuş. Heh. İris. Senin şeyin o hep. Evet. Değil mi? Sen becerdin o işi. He. Yemek yok size. Cezalısınız. Yemek yok size. Yakalamış vallahi. <laughs> Avcı. Avcı avcı. Ares. Sen uyuma oğlum ona lan. Ares. Ares. Ne yaptı o? Kertenkele mi buldu? Ha? İris kertenkele mi buldu? Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Ne? Ne? Ceza vereceğim sana. Sana ceza vereceğim. Ceza. Tamam mı? Hı? Hı. Hı. Hı.
Beni yiyeceğiniz neredeyse. Neredeyse beni yiyeceğiniz, beni. Cezalısınız siz, tamam mı? Hı? Hayır. İris, hayır. Buraya, buraya. Buraya. Hadi bakalım. Birazdan eve gireceğiz, tamam? Birazdan evdesiniz.